Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım paylaştı Instagram'da. YouTube'a atıyorum. En sondan başlayalım bakalım. Severim. Çok severim. Evet.
Esse é o DJ Alex, o magro de Monte
Bunu da hepsini çalmış. Eşek seni. Kötü. Beğenmeyeceğim. Ananı avradını.
Başkanınız yok. Onu geçtim, hocanız da yok. Ulan onu da geçtim. 5 maçtır galibiyetiniz yok. Bizi nasıl yeniyorsunuz? Artık kardeşim değilsin. Rafa Silva.
Güzel şeyler R ile başlar. Rüya, rüzgar, roman.
Yapamayacağım. Bak basılıyor. Yukarıda kolej var. Niye yok? Ege. YouTube'da bak. Bekle sen. Bekle, video dışı bekle.
Oğlum, şu tır editleri yapanları anlamıyorum. Yani ben bir video izliyorum, hemen tır editi geliyor. Ne alaka yani, ben o videoyu komik diye izliyorum ve
Vallahi perfect. Ben bunu gördüm, çalmış piç. Allah Allah. Hadi lan oradan. Buralar ben arkadaşlar. Ege Fülküsü zamandır oldu. Bir git ya. Ben bunu gördüm. Bunu çalmış.
富岡義勇に言われてきたと言え。
Are you actually going to die?
Hepsini çalıyor. Ben de hepsini görüyorum. Şimdi ben bunu ifşa etmez miyim? Tuba. Geç. Hepsi çok. Hepsi. Düşüne bak sen. Bunu ben bir yerde paylaşırım. Ama çalmam Ege'yi.
En iyi kim adalet sağlayan, en iyi kim ekonomiyi sağlayan, onun adı Mustafa Kemal Atatürk'tür. Atatürk, Atatürk, Atatürk. Bunun versiyonunu yapmışlar. Gene aynısı. Full editler vallahi full Ronaldo editler vallahi. Al işte gene. Ege bunu 20 saat uğraşıyor, sen bunu 2 dakikada yapıyorsun. Neyse. Hadi arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay. Siktirin gidin.